Kurtuldum.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte her yürüyorum, korkmuyorum.
Şurada bir loot yapacağım ben. Ya oğlum bak benim geldiğim yerden niye geliyor?
Lavaşımız var. Pul biberimiz de var.
Bir şey yok burada.
Böyle alıyoruz, döküyoruz.
Nasıl beni
Yayalım.
Kanka ben video çekeceğim birazdan da. Niye?
Çok at, çok at.
YouTube'a.
Şöyle yapalım.
Tamam aç git ışığı.
Şimdi turşu biber.
Moze'yi açacağım.
Turşu ver.
Yükleyeceğim. Video çekeceğim.
Turşu ver.
Aha buldum. Nerede şu an?
Turşumuz.
Çek onu. Çektim. Yap.
Şuradan birkaç tane daha alalım.
Kesin ışık yanıp sönecek. Dikkatli ol. Kanka 23'teyiz.
Sen koy biraz.
Her an yanar
Bir
Tamam mı?
söner.
durduralım.
Söndü. Çabuk. Nasıl saklandı?
Şimdi arkadaşlar yaptık bayağı.
Neredesin hadi? Dolabın arkasına saklandım görmedi.
Şimdi bir de bunun üstüne pul biber atacağız.
Kaçtayız?
Dur.
24'teyiz, 25'e gireceğiz. Dur lan bir iki dakika sonra geleceğiz.
Şunu biraz yapayım.
Yeter lan.
Sarayım.
Sarsın arkadaşlar. Bir de biberin suyunu mu atsak acaba üstüne diye
Ben de
Abart kanka.
düşünüyorum.
Ya sen bizim de oyunumuzda.
Hani öyle bir düşünceye kapıldım şimdi. Üstüne azıcık.
Yusuf aç lan şurayı.
Yarıldı yarıldı.
Doğru söylüyor la adam.
Şöyle.
Üstüne koyayım.
Tamam ben bekle bu elden sana açayım. Yükleyeceğim.
Biberimizin suyunu da koyduk.
Direkt.
Öyle lan bile.
Onu bir göm abi.
Görürse öyle.
Kamera arkasında ben de varım.
Öl.
Hadi bakalım.
Şunları da göm.
Ölme yürüyor.
Alfa'ya, Ali'ye meydan.
Tam sahte kapı geldi.
Sempatiko'yu okuyamaz da.
Alfa'ya, Ali'ye meydan okuyorum.
Sahte kapıya girince ölmeyeceğiz ki. Sahte kapı
Şunları yine,
İzleyin.
arkasında ben giriyorum.
şunları sokalım da.
Bekle bir. Sahte kapı dedim gerçek kapı.
Şunu göm, şunu yine göm, şunu göm.
Şu kalsın ya.
Kanka birazdan o
Şunu göm kanka.
Koy.
açacağımız adam gelecek. Bir buldum.
Şunu bir göm.
Koy koy.
Tamam hadi gel.
Koyamıyorum şu an. Şu anda koyamıyorum.
Boş ver.
Kanka sen gitme burada ona troll yap.
Bismillah.
Yok ışığı açtım bekliyor.
5 dakika sonra çok kötü olacak ya.
Kanka gel gel. Git kanka. Hadi lan git ne olur.
Hadi şunları da göm.
Işık açtım gözüne tutacağım.
Ah.
Gözünü tutunca ne oluyor? Bak. Ben gözükeceğim.
Oha. Böyle bir şey olamaz. Şunu göm hadi, şunu da göm.
Öleceğim diyorum.
Şunu göm. Şunları
Evet.